Oflular Malatya'dan bir inek almış. İnek o kadar güzel süt veriyormuş ki sabah, öğlen, akşam sağ sağ bildiğin kadar. Kendi aralarında demişler. Ya biz niye Malatya'dan inek alıyoruz? Çiftleştirelim, çoğaltalım, biz Malatya'ya inek satalım. Neyse boğayı getirmişler. Sağdan getiriyorlar, inek sola kaçıyor, soldan getiriyorlar, inek sağa kaçıyor. Bir türlü çiftleştirememişler. Derken bir ihtiyar hacı geliyor. Ula ofliler ne yapıyorsunuz? Hacı sorma ya, bir inek aldık çiftleştiremedik onu. Boğa sağdan gelse sola kaçayı, soldan gelse sağa kaçayı. Kan ter içinde kaldık valla, edemedik ona eş demişler. Hacı ula yoksa Malatya'dan mı aldınız onu? Ofliler he hacı ama sen nereden bildin? Hacı ben de karıyı oradan almıştım.